İzleyicilerimiz, Aksaray'daki yolculuğumuz devam ediyor. Aksaray'da tabii 7/24 davarlar nerede? Ovada, bayırda, dağda, çayırda. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın abicim?
İyiyim, siz nasılsınız? İyisiniz.
Hamdolsun. Sen nasılsın abi?
Biz de iyiyiz Allah'a şükür.
Allah daha iyisin. Aksaraylı gibi durmuyor. Sesinden anlarım.
Vallahi Aksaraylıyız biz.
Ciddi mi diyorsun?
Ciddiyim evet.
Nereden anlayacağız Aksaraylı olduğunu?
Nasıl yani?
Aksaray Belediyesi kaç yılında kurulmuştur?
Belediyesi mi?
Evet.
Vallahi onu bilemeyeceğim de yani. Onu bilmiyorum ben.
Aksaray Türkiye'de küçükbaş ve büyükbaş hayvancılıkta kaçıncı sıradadır?
Vallahi onu tam olarak bilmiyorum. 4. 5. sıradadır herhalde.
Aksaray'ın girişinde hangi padişahımızın büstü vardır?
Girişinde. Vallahi biliyorum da.
Aksaray kabak çekirdeğinde ve ay çekirdeğinde Türkiye'de kaçıncı sıradadır?
Onlar tam bilmiyorum vallahi.
Hasan Dağı'nın yüksekliği kaçtır?
Vallahi bilmiyorum.
Abi onu bilmiyorsun, bunu bilmiyorsun. Sen ne biliyorsun abi? Şu bıyıkları bir görelim ya. Yaş kaç?
Yaş 50.
50 yaşındasın.
Evet.
50 yaşındasın.
50 yaşındayım evet.
İsim ne?
Dağıstan Çınar.
Dağıstan abi kaç yıllık çobansın? Gel abi yakalayalım. Dağıstan abi. Tabii ki bu tür büyük sürülerde olmazsa olmaz. Bir, çoban köpekleri. İki, eşekler. Şöyle karakaçanın yanına doğru gel abi. Adı var mı abi? Abi bunun iki ayağını birbirine niye bağlamışsın?
Kaçıyor hele gelmiyor o yüzden.
He?
Koyunu bırakıp gidiyor.
Koyunu bırakıp gidiyor mu?
Evet.
Enteresan yani. Böyle olunca hızlı gidemiyor diyorsun, öyle mi?
Yok gidiyor hele gelmiyor yani o zaman.
Abi yakalayabilecek miyiz biz onu şimdi?
Şimdi yakalarım.
Yakalayabilir miyiz?
Evet. Koyun şimdi yakalarım.
Bir yakala abi. Bir yakala bakalım abi. Evet, sıpasıyla beraber değerli dostlarımız. Oo, çok rahat. Maşallah. Adı ne abi?
Adı yok.
Adı yok mu?
Yok, ismi yok.
Dik kulak diyelim buna.
Dik kulak diyelim evet.
Bugün itibariyle kaç yaşında?
Valla ben bunu bir yerde aldım. Benim kendi eşeğim değil herhalde. 4-5 var herhalde.
4-5 var.
Evet.
Öbürü de sıpası mı abi?
O sıpası evet.
Kaç tane şeyimiz var? Çoban köpeğimiz var.
Değil mi? 4 tane var.
4 tane var. Şey, Urba'da ne var abi?
Burada bizim kolcuk var işte, ekmek şey falan var.
Oh maşallah.
Ben şimdi bir daha çevireyim bu ekmek.
Çevir gelsin abi, ben bunu tutuyorum. Dur ulan, tepeyim mepeyim deme sakın ha. Dur. Zabın gelene kadar bekle. Nasılsın, iyi misin? Barış Manço biliyorsun ne diyor? Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Hep kulakların dik gidiyorsun be. Hep dik gidiyorsun be maşallah be. Ama bakımlı hayvan ha. Vallahi bakımlı. Semeri de çok güzel. Motivi. Keyfin nasıl? Sağlık sıhhat nasıl? Yükün ağır be. Hı?
Yükün ağır be. Her zaman böyle kulakların gibi dik dur be. Biliyorsun değerli dostlarımız, eşek dünyanın en güzel gözlü hayvanı derler. Evet, şöyle bakıyorum, şöyle bir göz göze gelelim. Benim gözler de fena değildir ha. Benim gözler de fena değildir. Yavaş yavaş burnundan solumaya başladın. Seni çok da fazla meşgul etmeyeyim ben. Tamam mı? Kendine çok çok iyi bak. Hadi bakalım. Yolun bahtın açık olsun canım benim. Evet değerli izleyicilerimiz. Ben zaten bu işte bir terslik var dedim. Şivenden anladım.
Şifremizden illa belli oluyor değil mi?
Neyden belli oluyor?
Şifrede.
Şifreden.
Evet.
Nasıl oluyor şifre?
Vallahi bilmiyorum, şifremizde illa belli oluyormuş demek ki.
Şifreden kendini ele verdin değil mi? Eyvallah. Kök nereden gelme?
Diyarbakır'dan gelme diyorlar yani. Dedelerimiz oradan gelmeymiş.
Sen kaç yıllık burada mı doğmamışsın?
Ben burada, babam da buradan doğma büyüme, dedem de buradan doğma büyüme.
Vay be. Buradan nasıl aksa?
Ama öyle diyorlar yani, ben tam olarak bilmiyorum.
Eyvallah. Eyvallah. Diyarbakır da Evliyalar şehri. Bizim ülkemizin en güzide illerinden biri.
Öyle tabii.
Buradan selam olsun Diyarbakır'a, Şırnak'a, Hakkari'ye, Mersin'e, Antep'e, Mardin'e, Edirne'ye, Şanlıurfa'ya selam olsun diyoruz abi.
Her taraf Edirne'ye, her tarafa.
Kaç tane hayvan var?
200 kusur var da ekine girdi.
Yine gittiler.
Yine ekine.
Abi sana eyvallah.
Bu anda oldu, hadi oldu.
Haydi sana eyvallah abi. Kendine iyi bak.
Size hayırlı görevler.
Allah'a emanet ol abi.
Siz de Allah'a emanet olun. Hadi.
Evet, meşhur bir laf var biliyorsunuz. <laughs> Birincisini söylemeyeyim de ikincisini söyleyebilirim. Diyorlar ya, seni gidi eşek sıpası diye. Eşek sıpası mısın sen? Büyük eşek sıpasısın ha, büyümüşsün. Nasılsın? İyi misin? İyi misin? Keyfin yerinde mi? Haydi bakalım, yolun battın açık olsun. Tüylerinin kırpılma vakti gelmiş. Ona göre bakımını ihmal etme. Tamam. Haydi bakalım, kendine çok iyi bak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.